Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda çocuğun sosyalleşmesine katkı nasıl olmalı bu hususu arz etmek istiyorum. Çocuğun sosyalleşmesinde önemli hususlardan biri aile dışındaki büyüklerle ilişkilerdir. Bundan dolayı çocuğun aile dışındaki büyüklerle karşılaşması, çocuğun farklı tecrübe ve meslekteki farklı insanları tanıması, onlardan bilgi ve görgü adına birçok özellik kazanması, sevgili Peygamberimizin çocuklarla olan münasebetlerinde de gördüğümüz önemli bir tutumdur. Peygamberimiz zamanında çocuklar dini, gayri dini bütün faaliyetlere ve bütün cemaatlere katılmışlardır. Katılmaya teşvik edilmişlerdir. Yerine getirmeleri için kendilerine hizmet verilmiş, düğün, bayram, ziyafet gibi cemaatlere katılmaları istenmiştir. Hizmet, çocukta şahsiyetin gelişmesinde rol oynayan önemli unsurlardan biri kabul edilmiştir. Çocukların belirli işlerde kullanılması ve istihdamı hususunda sünnette örnek çoktur. Hazreti Peygamber'in hizmetinde birçok işleri için Ensardan 20 gencin görevlendirildiğini, bütün Ensar çocuklarının sırayla hizmetine geldiklerini biliyoruz. Hazreti Enes'ten gelen bir rivayette sefer sırasında bile Resulullah'ın kendisine hizmet etmek üzere çocuk arattığı görülmektedir. Burada Ebu Talha'ya bana Hayber'e giderken hizmet etmek üzere çocuklarınızdan birini temin et der. O da Hazreti Enes'i verir. Enes bütün sefer boyunca konakladıkları her yerde Peygamberimize hizmet eder, çocuklara tevdi edilen hizmetler her seferinde ayakkabıyı gözetmek, abdest için leğen ibrik taşımak, içecek dağıtmak vesaire nevinden küçük ve şahsi hizmetler olmayıp sır olarak saklanması icap eden mektup taşımak gibi daha ciddi hizmetler de vardı. Henüz çocuk yaşındayken meydana geldiği açıkça belirtilen bir hadisede Hazreti Enes Resulullah'a kapıcılık hizmeti görmektedir. Çocukların topluma karışıp kaynaşmasını sağlayan diğer bir imkan da bayram, düğün, sünnet düğünü, karşılama merasimi, ziyafet gibi çeşitli vesilelerle tertiplenen şenlikler ve sosyal olaylardır. Çocukların bunlara da katılımı için Hazreti Peygamber'in teşviklerine rastlamaktayız. İbn Abbas, Efendimizle Ramazan ve Kurban bayramlarına çıkıp musallada namaz kıldıklarını rivayet etmektedir. Yine düğünden dönen çocuk ve kadınları görünce sevgisini belirtip iltifatta bulunduğu, Tebük seferi dönüşünde Seniyyetül Veda'da çocuklar tarafından karşılandığı bilinmektedir. Efendimizin kim çocukları bayram günü tezyin ederse Allah da onu son arz günü yani kıyamet günü tezyin eder buyurması yukarıda sayılan fırsatlarda çocukların kılık kıyafet vesaire bakımlardan özel bir şekilde gösterilecek özene işaret etmektedir. Resulullah devrinde çocukların ziyafetlere katıldığına dair de rivayetler vardır. Bunlardan birinde Hazreti Enes'in Efendimizle birlikte bir terzinin ziyafetine katıldığını görüyoruz. Allah Resulü'nün çocuklara karşı ikramda bulunduğu da olmuştur. Efendimizin Hazreti Ayşe'ye olan şu tavsiyesi bunu belirtir.
Komşunun çocuğu yanıma gelince eline bir şey sıkıştır. Zira bu davranış meveddeti yani sevgiyi celbeder. Ayrıca çocuklarınıza ikram edin, terbiyelerini güzel yapın. Emri de ikramla terbiyenin güzel oluşu arasında bir irtibatın varlığını gösterir. Bazı hadislerde en eftal harcamanın aile için harcanan para olduğunu ifade etmekten başka Ebu Kilabe'nin ifadesiyle ailenin de küçük olanları ön plandadır. Rivayetler Efendimiz'e yılın ilk turfanda meyvesi veya her şeyin turfandası geldiği zaman dua edip onu öptüğünü veya önce 3 defa sağ sonra da 3 defa sol gözüne sürdüğünü, sonra da cemaatte hazır bulunanların en küçüğüne verdiğini ifade etmektedir. Kendisine verilen 3 hurmadan payına düşen üçüncüyü de beraberindeki 2 çocuğa yarımşar ikram eden dilenci kadın için şöyle demiştir. Çocuklarını sırtlarında taşıyıp göğüslerinde emziren, onlara karşı müşfik davranan şu kadınlar bir de kocalarına eziyet vermeseler, namazlarını kılsalar cennetliktir. Böylece onun bu hareketini son derece önemsemiş, çocuklara yapılan ikramın önemini açık bir şekilde belirtmiştir. Rabbim çocuklarımıza gereken ihtimamı gösterip onların edep ve terbiyeli yetişmesine, dinimizin emirlerini öğrenerek hareket etmelerini Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.